Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün temizlik vlogu çekiyoruz. Evi temizleyeceğim. Sizlerle beraber o sırada videoyu çekeceğim. Evet, ilk önce salondaki halımı makineye atacağım. Beraber başlayalım. Evet, tabii ki küçük bir cimcime olduğum bu için bu evde her taraf oyuncak tabii ki. Bu şu anki toplamış halim. Burada ayaklarımızı basacak yer yoktu. Buna da şükürler olsun diyoruz ve başlıyoruz, toparlarız. Şimdi bu oyuncakları ilk önce kaldıracağım. Sonra da şu halımı makineye atacağım. Bayağıdır yıkamıyordum. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim, başlayalım.
Sen de giy, tamam mı?
Evet. Tamam, bu eldiven değil, bu bir poşet aşkım, tamam mı?
Bunu giy.
Ama onu giyersen iş yapamam ki. İlk önce halımızı süpürelim.
Kar yağdı.
Ne karı yağdı kızım?
Bembeyaz kar yağdı.
Bembeyaz. Bu halıyı makineye atılmasından dolayı çok seviyorum. Çok pratik. Şimdi bunu makineye atalım. Halımızı makineye attık ve başlatıyoruz.
Bu da hazır.
Evet, şimdi halının altındaki...
Bu da.
Evet kızım, pislikleri süpürüyoruz. Evet, şimdi yastık kılıflarımı yıkayacağım. Koltuğumu güzelce süpürüp sileceğim sonra.
Bunları da halım yıkandıktan sonra makineye atacağım. Tertemiz olsunlar. Lina, sen de o küçük yastığı getirir misin?
Bu mu?
Evet.
Tamam. Ay.
Teşekkür ederim.
Ben de yaptıkları yapacağım.
Tamam, fermuarını aç. Bunları da yıkayacağız.
Anne yaptım.
Aferin sana Lina.
Ben bunu giydim.
Maxim. Tamam anneciğim. Ama o küçük bir çorap.
Hayır.
Domol'un böyle halı ve döşeme temizleyici köpüğü var. Çok güzel. Bakalım deneyelim nasılmış. Bundan sıkıyormuşuz. Bir neymiş bakayım bir. Bir dakika. Evet. Bunu nasıl kullanıyormuşuz? Bunu dur bakayım. Ha, bir sünger veya fırça yardımı ile dağıtarak temizleyiciniz yüzeye nüfuz etmesini sağlayın. Yaklaşık 1-2 saat köpüğün tamamen kurumasını bekleyin. Bu esnada uygulama yaptığınız yüzeye basmayın. Tamam. Dırırırı. Kuruduktan sonra elektrikli süpürge ile iyice süpürün. Tamam, şimdi bunu sıkacağız. Bir süngerle bir şeyle dağıtacağız güzelce. Sonra bunun kurumasını bekleyeceğiz. Sonra da kuruduktan sonra ne yapacağız? Süpüreceğiz. Evet, böyle daha iyi bence. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yine bak, kar yapacağım koltuğu. Hazır mısın?
Kar yağdı.
Koltuğumu yeni temizledim. Bir süredir böyle kılıfsız kullanıyordum.
Anne kar yağdı.
Yine kirlendi ama. O yüzden yaz için şöyle yazlık güzel koltuk örtüsü alacağım.
Kar yağdı. Bembeyaz.
Öyle kullanacağım. Yani çocuk olunca illa kirleniyor.
Kar yağdı bembeyaz.
Ve biz burada salonda yiyoruz yemeğimizi. Mutfakla bir olduğu için salonumuz. O yüzden yemeğimizi, her şeyimizi <coughs> 7/24 bunun üstündeyiz. Yani bu koltuğun üstünde olduğumuz için çabuk kirleniyor. Lina'cığım sakın dokunma, tamam mı?
Tamam mı?
Evet, bakın şuralar çok kirli.
Ne oldu be? Kar yağdı.
Domol'un ürünlerini ben seviyorum ya. Güzel oluyor.
Kay. Ay bak kay. Ay bak kay.
Evet, şimdi şuraya koyalım. Ay duvara geldi. Neyse. Lina beğendin mi? Bak kar koltuğu oldu. <laughs> Anneciğim sen odada bekle, tamam mı? Hadi odada oyuncaklarınla oyna.
Hayır. Bak güzel.
Evet.
Kay.
Vallahi tertemiz olmazsan da artık yani. Yuh diyeceğim.
Anne kar yağdı bembeyaz.
Evet. Şöyle ya. Kabarsın. Şuraya sıktım mı? Buraya sıktım hatırlamıyorum. Vallahi yerlerde oldu. Allah'a emanet. Nasıl olsa sileceğiz. Vallahi şuraya bak. <laughs> Şimdi bir tane neyle yapalım? Bezle sileyim ya. Bezle şöyle bir dağıtacağım. Şöyle bir kuru bez getirdim. Şöyle bir üstünden geçeceğim arkadaşlar.
Güzel ya, başarılı ha. Böyle temizledi gibi arkadaşlar sanki ha. Evet, her tarafı bezle sildim arkadaşlar. Sanki böyle bile biraz temizlenmiş gibi, ne diyorsunuz? Şu lekeler çıkmıyor ya. Kalem lekesi. Tükenmez kalem. <coughs> Lina sanırım oynarken falan boyandı herhalde. Bakalım. Evet. Yatak odasını bitirdim. Şimdi bu koltuğu da güzel temizledim böyle arkadaşlar. Aynı şekilde. Şimdi koltuğumuzu itelim bakalım. Altından ne hazineler çıkacak bakın. <laughs> Benim fındığımın oyuncakları var burada. Benim çikolatamın oyuncakları. Şimdi bunları toplayayım, kendisine vereyim ki yerine koysun. Evet, şöyle güzel bir su hazırladım arkadaşlar. İçerisinde Bingo'nun yüzey temizleyicisi var. Bulaşık parlatıcısı var. Bulaşık makinesi parlatıcısı. Bir de sirke var. Evet, şöyle koltuğumuzun arkasını güzelce temizleyelim. Evet, şimdi şu televizyon ünitesinin tozunu alalım. Bu mendiller çok pratik olmuyor mu ya? <laughs> İlk zamanlarda iz bırakmıyordu. Sonradan iz bırakıyor. Bir tek ben mi bu durumu yaşıyorum? Yani bütün genel olarak markalarda öyle. Şöyle beyaz sabunla mis gibi. Oh. Tertemiz.
Tertemiz oldu. Evet, şurayı da şöyle alalım. Evet, buraya da biraz çamaşır suyu döktüm. Yani çamaşır susuz olmadan çıkmıyor bu lekeler. Bunu da yıkayalım. Şimdi bunu itelim. Tamam. Kenarlarını da alalım. Temizlik. Tamam. Hep kabardı. O yüzden böyle.
Sularımı değiştireceğim. Bu şöyle arkadaşlar. İçerisinde sirke var. Sirke, su. Ondan sonra kaya tuzu veya Himalaya tuzu olabilir. Bunu ben haftada bir defa değiştiriyorum. Böyle azalıyor. Kışın zaten buraları bembeyaz oluyor. Yani koruduğunu düşünüyorum. Hem sinüslerimizi koruduğunu düşünüyorum. Hem negatif enerji aldığını düşünüyorum. Şimdi değiştireceğim bunu da. Evet, değiştirdim. Himalaya tuzu koydum ve gül suyum varmış. Gül suyu koydum. Bu şekilde kaloriferin üstüne koyacağım. Evet, mutfağı şöyle üstün körü yapacağım. Şimdi şuraya ilk önce kapaklarını silelim.
Makarna.
Tamam, makarna yaparız. Hadi.
Süpürdün mü onu?
Neyi?
Süpürdün mü?
Temizledim. Çamaşır suyuyla sildim güzelce. Fındığımın altını da temizledim. Değil mi aşkım benim? Tertemiz oldu, pıyıl pıyıl. Pamuk. Pamuk. Tertemiz oldu benim evimde. Benim evim pıyıl pıyıl oldu de. Pıyıl pıyıl oldu mu? Tertemiz oldu. Evet, şimdi bu yeri de sildik. Halımızı serelim. Evet, halımız pırıl pırıl oldu. Mis gibi kokuyor. Mis gibi beyaz sabun kokuyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Zaten ince olduğu için hemen kuruyor. Sürekli yıkıyorum zaten ben bunu. Yıkaya yıkaya inceldi halı.
Evet. <clears throat> Banyoyu da temizledim arkadaşlar. Böyle pırıl pırıl oldu. Şuraya çamaşır suyu döküldü. O yüzden öyle sarı gibi duruyor. Yani daha yeni serdim. Böyle bezlerimi çalıştırdım şimdi. Çok şükür. Evet, şimdi kırlentlerim yıkandı. Onları geçireceğim. Oh, mis gibi koktu. Evet arkadaşlar, kırlentlerimi de geçirdim. Çok yoruldum. Gerçekten. Fena yoruldum. Şimdi hemen bir şeyler hazırlayıp yemek yiyeceğiz. Kızım da acıktı. Bu şekilde tertemiz oldu ev. Mis gibi oldu. Mutfak halımı da yıkadım. Şöyle kızımın odasını. Ay, çok yoruldum. Kusura bakmayın şu halime. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.